Eyvah, eyvah, sakın sakla. Sakla. Ya, Elif Sinem, Egemen, çabuk bak kapatın kapıları, çabuk her tarafı kilitleyin. Zehra, Elif Sinem, Egemen, hırsız girmiş siteye, hırsız girmiş. Egemen kulaklığını sakla Egemen, Elif bilgisayarını sakla. Hırsız girmiş Zehra, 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 siteye hırsız girmiş siteye, ne yapacağız?
Ne oluyor Murat?
Pencereden kapılar kapalı, evet yine gelmiş ya, ne yapacağız şimdi?
Ya yine mi gelmiş bu hırsız? Ya niye gelmiş?
Bilmiyorum, elinde siyah bir kutu vardı, niye gelmiş bilmiyorum ama.
Ne siyah kutusu ya?
Hemen nerede, Egemen nerede?
Ya Egemen yukarıda odasında da Elif Sinem salondaydı. Elif Sinem.
Elif Sinem.
Elif aa bücürle oynuyor Elif Sinem. Anneciğim hırsız geri gelmiş.
Elif Sinem, Bücür al bu odadan çıkma, tamam mı? Hırsız gelmiş.
Anneciğim bu odadan çıkma.
Şunu da saklayalım, bunu hırsız hepsini götürür bunlar.
Tamam.
Şunu saklayalım.
Tamam saklayalım. Elif Sinem bücür anneciğim tamam böyle sıkmana gerek yok bebeğim, korkma biz varız yanında. Ay ne yapacağız şimdi, bu hırsız yine niye geldi anneciğim? Aa kapı çaldı. Aa zil çalıyor Elif Sinem. Elif niye koşuyorsun? Dur kızım koşma kız. Delikten bakılmadan kapı açılmaz Elif Sinem. Eyvah Elif ne yapıyorsun anneciğim ya?
Yok.
Aa kimse yok.
Aa?
Bu ne?
Ne?
Bu ne, bir tane kutu var burada. Aa bu pasta kutusu.
Ne oldu? Ne oldu?
Kapıda pasta kutusu var. Hırsız yok burada.
Kapıyı kapat hemen, kilitleyin, kilitleyin.
Kapat kapıyı anneciğim kapat. Murat yoksa bu senin dediğin siyah kutu mu?
Evet.
Bakalım içinde ne var? Elif Sinem ama sen hiç güvenli davranmıyorsun anneciğim. Gel şuraya. Gel bakalım ne çıkacak içinden. Aa bu gizemli kutu da ne böyle? Pasta kutusuna benziyor ama. Aç bakalım Elif ne çıkacak içinden. Açalım bakalım. Aa ne varmış içinde? Aç bakayım. Aa kalpli pasta çıktı içine, ne kadar güzel. <gasps> Elif Sinem yazdırmış. Ya bu hırsız bu kadar iyi niyetli biri miydi anneciğim ya? Olamaz ki ama. Aa Elif Sinemciğim bu ne böyle ya?
Değil mi?
Çok güzel. Kelebekler var. Elif Sinem adı var.
Not yok mu?
Acaba Elif Sinemciğim bundan bir tane e, mum nerede? Mum yakalım da hadi kutlama yapalım anneciğim.
Anne sekiz yüz bin kutlaması.
Evet sekiz yüz bin kutlaması yapalım. Hadi anneciğim. Hadi anneciğim mum yakalım üfleyelim anneciğim. Hadi bunu da buraya koyalım.
Bir gün.
Sen üfleyeceksin tamam mı? Hadi önce mumu yakalım. Bak babam mumu yaktı. Hadi Elif Sinem sen üfle tamam mı?
Baba şuna da ya. Baba şuna.
Hadi şimdi ikiniz de üfleyin bakalım hadi. Onu da mı yakalım? Ay hadi onu da yakalım. Ay Elif umarım içinden kötü bir şey çıkmaz. Eyvah eyvah çok güzel ama ya.
Baba ben tutacağım.
Hadi birlikte üflüyoruz gel. Murat sen de gel. sekiz yüz bin kutlaması Elif Sinem üflesin.
İyi ki doğdun Elif Sinem T V.
Hadi üfle anneciğim. Bir, iki, üç.
İki, üç.
Murat Elif kayboldu.
Ben dedim size, ben size dedim sihirli siyah kutu geldi dedim.
Murat Elif kayboldu.
Bu sihirli kutuydu.
Murat şunu sen sakın üfleme bak sen de yok olursun.
Nasıl yapalım?
Ya ama bunun adını da Elif. Ya resmen tuzak kurmuş bize.
Evet, evet, ne yapalım?
E ne olacak şimdi Elif Sinem'i nasıl getireceğiz biz ya? Of Elif Sinem nerede?
Ya ne yapacağız şimdi?
Ben hemen güvenliğe haber vereyim de geleyim.
Koş koş, Elif Sinem'i bulmamız lazım. Eyvah ne yapacağız ya? Bir de üstüne Elif Sinem yazdırıp kalp şeklinde yaptırmış ya. Ah haylaz hırsız ya. Resmen tuzak kurmuş bize. Aa zil çaldı. Kim geldi acaba? Ay yine hırsız mı geldi yoksa? Yoksa Elif Sinem mi geldi? Bakayım. Aa kimse yok. Bu ne ya? Aa burada bir tane yumurta var, hem de altın şeklinde. Bu yumurta da neyin nesi ya? Aa bu yumurtada ne var? Ne kadar ağır bu böyle. Taşımakta zorlanıyorum resmen. Ay ne var bu? Bunda mı hırsız getirdi yoksa? Bu ayrı bir tuzak mı? Eyvah ne yapacağım? Murat da yok, Elif de yok. Neyse bunu açalım bakalım.
Anne anne içinde ben varım, ne olur aç.
Elif Sinem, bu kutunun içinde sen mi varsın? Bakayım. Aa Elif. Ay açılmıyor da.
Anne sallanıyorum, yere düşürüyorum.
Aa Elif Sinem'in sesi mi o içinde? Elif Sinem mi var?
Anne sonunda beni kurtardın. Pembe mumu üfleyince bu yumurtanın içine hapsoldu.
Ya Elif Sinem sen nasıl girdin o yumurtanın içine ya? Ben demedim mi bu hırsızın bir tuzağı vardır diye. Resmen kalpli pastayla kandırdı bizi bu ya. Eyvah ne yapacağız şimdi? Minnacık kalmışsın anneciğim, ben seni nasıl düzelteceğim şimdi?
Anne sihirli sözcükleri biliyor musun?
Anneciğim sihirli sözcükleri bilmiyorum ama aklıma şu geldi. Mumu üflediğin zaman bu yumurtanın içine hapsolmuştun ya. Mumu üfleyince tekrardan düzelebilirsin. O yüzden mumu üflemen lazım anneciğim.
Evet.
Önce seni elime alacağım. Elif Sinem şimdi dikkatlice seni elime alacağım anneciğim. Sen de mumu üfleyeceksin, tamam mı?
Tamam anne.
Bak dikkatli ol, sakın kımıldama, alıyorum seni elime. Elif Sinem şimdi mumu üfle, düzelecek misin görelim anneciğim. Hadi üfle. Hadi güçlü, işte bu. İşte bak düzeldin Elif, kurtuldun anneciğim. Bu pastayı hemen çöpe atıyoruz anneciğim. Sakın yeme. Sakın bunu yersek hepimiz yok oluruz yoksa.
Ama canım çok çek.
Ben sana pasta alırım anneciğim. İn hadi, in in in. Sakın sakın bu pastadan yemeyeceğiz. Bu pastayı resmen kalp şeklinde yapıp bizi kandırmış.
Bir de Elif Sinem.
Elif hayır sakın yeme anneciğim. Sakın yeme. Hadi gel bakalım buradan. Hemen uzaklaşıyoruz. Güvenliğe haber veriyoruz. O hırsızı haber veriyoruz anneciğim. Yürü bakalım.
Tamam anne.